Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir eğitim konusuyla daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber mülk sahipleri ile telefon diyalogları konusunu işleyeceğiz. Genelde mülk sahipleriyle yapılan telefon görüşmelerinde yapılan en büyük hatalardan biri o portföyü telefonda almaya çalışmaktır. Daha önce ne demiştik? Mülk sahipleri tanıdıkları, güvendikleri ve bildikleri insanlarla çalışmak isterler. Telefonda sizi görmeyen, sizin yüzünüzü bilmeyen, tanımayan bir insan neden size portföyünü versin? O halde bizim amacımız ilk etapta telefonda mülk sahibinden portföyü almak değil, tam aksine randevu almak, ilk kapıyı aramak. Telefonda alabiliyorsanız alın. Bu ayrı bir şey. Ama ilk amacımız mal sahibiyle tanışmak ve randevu almak. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Diyelim ki ilan portalından sahibinden satılık bir tane mülk bulduk veya bölgede gezerken afişten telefon numarasından bulduk. Arıyoruz. Diyoruz ki iyi günler Ahmet Bey, sizi satılık ilanınız için aradım veya kiralık ilanınız için aradım. Ondan sonra soracağınız en önemli soru, müsait misiniz? Bu çok önemli. Çünkü eğer karşınızdaki insan müsait değilse sizin yaptığınız şey iletişim kurmak değil, sadece havanda su dövmektir. Buyurun, müsaitim. Ondan sonra kendimizi tanıtacağız. Adım Akay Yamçi, Altayçeşme bölgesi gayrimenkul danışmanıyım. Öncelikli olarak nasılsınız? Bu nasılsınız sorusu da önemli. Arada bir sıcaklık oluşturuyor. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biraz yoğunuz ama çok iyiyim. Acaba mülkünüzü kendiniz mi gösteriyorsunuz? Bu soru da çok önemli. Evet, ben kendim gösteriyorum. Harika. Özellikle bu hastalık günlerinde çok zor bir göreve soyunmuşsunuz. Sizi bununla ilgili tebrik ederim. Mülkünüzün hızlı ve değerinde satılması için veya kiralanması için size yardımcı olabileceğim herhangi bir şey var mı? Hayır diyebilir. Yok. Peki Ahmet Bey, bir her zaman ihtiyacınız olduğunuz zaman beni arayabilirsiniz. Ben size kartımı ve telefon numaramı gönderiyorum. Lütfen kaydedin. Muhtemelen numaranızı kaydetmeyecektir. Ama bu biz vazgeçtik anlamına mı geliyor? Hayır. Bir süre sonra, 10 gün sonra, 15 gün sonra tekrar arayacağız. Hatta bunu da söyleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki izninizle bir hafta 10 gün sonra tekrar sizi arayacağım. 10 gün sonra bahsettiğiniz zaman da aradığınız zaman emin olun ki mal sahipleri size karşı empatisi daha fazla artacaktır. Peki ne dedik? Amacımız randevu almak.
Dediniz ki size yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Evet Akay Bey, acaba benim mülküm kaç para eder? Ahmet Bey, size bu bölgenin zaten uzmanıyım, bu konuda yardımcı olabilirim. Ancak öncelikli olarak sizin mülkünüzü görmem lazım. Diyebilir ki müşterin varsa getir. Evet, ben 40 kişilik profesyonel bir ofiste çalışıyorum. Aşağı yukarı her ay elimizde 100-120 kişilik bir alıcı listesi oluyor. Ancak bu alıcı listesinin sizin mülkünüzle uyumlu olup olmadığını test edebilmem için öncelikle görmem lazım. Saat 14, yarın 14 uygun mu? Randevu alırken ucu açık bırakmayın. İlerleyen günlerde görüşürüz. Boş bir vaktinizde görüşürüz değil. Tam zaman ve saat vermeniz lazım. Ucu açık olmayacak. Ve benim tavsiyem şunu kullanmayın. Ahmet Bey, siz ne zaman müsaitseniz ben o zaman müsaitim. Niye? Biz boş bir insan mıyız? Çok mu vaktimiz var? Öyle değil. Programıma bakıyorum. Yarın 14'te müsaitim. Yarın değil ama 2 gün sonra müsaitim gibi. Arkadaşlar bir sonraki eğitimde sizlerle beraber itiraz karşılamalarını çalışacağız bu konunun devamı olarak. Umarım faydalı olmuştur. Her zamanki gibi öncelikle sizden ricam lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin, hoşça kalın.